Yeni videodan herkese selamlar. Bugün Ahşap Masa programımızın jenerik müziğini yapacağız. Stüdyodayız. Muhammed Kahveci, Eren Gökkaya ve Ahşap Masa ekibi olarak bir de Kıvanç Tatlıtuğ'umuz var, Osmaniyeli. Gel dostum sen buraya gel, prim kasalım biraz. Adama bakar mısın ya? Gel, bak. Bu adam Osmaniyeli, Osmaniyeli şu arkadaşlar. Ekip olarak şu an stüdyodayız. Ee, bazı sözler yazdık. Şimdi müzikler yapacağız. Ahşap Masa için bir jenerik müziği çıkaracağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Heyecanla bekliyoruz biz de. İzlemede kalın. Evet Soner Hocam.
Beni, beni hep sansür ettim sen ya.
Bak olmadı iki ya.
Benziyor. Hayko Cepkin şarkısına benziyor yani.
Değil mi?
Benziyor aynen.
Evet.
Yani bana o değil tabii canım.
Ama o değil yani. Biz biz bunu biz yazdık.
Bunu biz lisedeyken çaldık.
Şarkının şarkının ortaya çıkması yani name şöyle gitti. Ben tam bir Bilal Göre geldim o zaman. Muhammed'e şunu gönderdim. Ne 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 ne. Ses kaydı gönderdim Muhammed'e. Muhammed bunu aldı, bu hale getirdi ve nerelere geldik? Yani Bilal Göregen'den Hayko Cepkin'e geldik. <laughs>
Peki ilk single'ı ne zaman çıkarmayı düşünüyorsunuz Metin Bey?
Haftaya Cuma inşallah bu olacak işte ilk single'ımız. Yani jenerik müziğimiz.
Aranjörünüz kim?
Aranjörü Muhammed Kahveci, Eren Gökkaya.
Gibi.
Ahşap Masa ekibi hep beraber.
Ben söylerim, gerisi önemli değil diyorsun yani.
Yani yapıyoruz. Sözlerimizde var mı sıkıntı sizce nasıl?
Sözler harika.
Güzel.
O araya dünyayı ekleyelim mi?
Onu deneyeceğiz. Ben ama bu ahşap masa kısmı bir bayan vokal en sona.
Değil mi? Değil mi?
Aynen. O istiyor sanki.
Ahşap Masada bayan vokal bilseydim getirirdim yanına bir tane.
Bakalım ona.
Yani bir tane olmazsa şey yapalım, alalım. Bugün ne?
Nereden alacağız?
Perşembe pazarı.
Sen sat, satılıyor zaten.
<laughs> Pazar pazarı. Yani ee, bayan vokalde buluruz artık. Dur dur bir dakika. Şurada mı söyleyeceğim Muhammed? Şöyle mi?
Hayır, biraz daha.
Böyle mi söyleyeceğim?
Biraz daha giriyorsun abicim.
Abi şöyle biraz daha içeri doğru girer.
Şey mi oluyor dayı, bu ses yankı arkadan ses almasın diye mi?
Yani öyle bir düşüncemiz var tabii.
Çarpmaları yani.
<laughs>
Gerçekten ne bunun sebebi ne?
Ee,
Alışılagelmişlik.
kesinlikle öyle. Biz bunu denedik. Burada aldığımızı bir denedik. Bir de orada denedik. Orada daha güzel oldu. Ee, niye? Çünkü orada çok fazla ses yankılanmıyor.
Yani
Aynen, ses orada kalıyor sadece.
Şöyle o zaman söyleyeyim ben.
lise yıllarında yaşadığım bir olay.
Kapatayım burayı falan böyle.
Oraya bir çöp kovası da koyalım.
Bir deneriz. Bir orada deneriz, bir burada deneriz.
Tamam.
Duruma göre değerlendiririz.
Ya şimdi size arkamı dönüp söylemek de şimdi yani ister istemez e, içim rahat etmez.
<laughs>
Evet başlıyoruz.
Sen ağzınla söylersin.
Şöyle. Hakikaten böyle söyleyeceğim değil mi? Şaka değil.
Orada bir ezel bakışı vardı, fark ettin mi?
Bir deneyeceğiz ya. Sen kendini bir, bir kulaklıktan duyacaksın, tamam mı?
Karadayı.
Tamam. Tamam. Ben <laughs> ben böyle dönüp söyleyeceğim.
Tamam.
Mikrofonun eksikmiş kardeşim.
Mikrofonda olursa tam olacak. AHŞAP masada. iki bin sekizde iki bin sekizde söylediğimiz o şarkı neydi?
Duydum diyor. Kaydı oradan aldık diyor.
Alican Köylüoğlu darbukada. Sen gitarda, ben vokalde.
Ee, duy, duymuyorsun, görmüyorsun.
Geç kal, geç kalmayı mı?
Görmüyor musun?
Ha görmüyorsun.
Görmüyorsun.
Bir gün sana söylemiş söylemiştik bir de.
Aynen. Saydın mıydı?
Yok onu söylemedim ya.
Yok, Salim değildi. O gün
Hayko'dan söyledim.
Pencere mi?
Sanlısoy da vardı ya.
Pencere miydi?
O gün Sanlısoy da vardı ya.
Ben hatırlamıyorum ama Sanso'yu.
Ya Hasret diye bir şarkı vardı, onu söylemiştik.
O Direct, Direct,
Hasret sarısı.
Direct. Onu söylemiştik.
Direct'in. Aynen. Ondan sonra o grup.
Vay be. iki bin sekiz.
Niye Kalabesi'ye gidiyorsun?
Ondan sonra ne oldu o grup?
Abi bilmiyorum ben.
Oo,
<laughs>
<laughs> Dağıldı.
dağıldı.
Çekiyor ya yani.
<laughs> Yok oldu.
O şarkı.
<laughs> Biz söyledik, gitti grup.
Bir Arap Şükrü, bir Bilal Göregen.
Aynen öyle.
Evet.
Pardon söylüyor ya.
Buyurun.
Evet.
Dale.
Şöyle mi tutmam gerek?
Dale, don dale.
Bir sonraki
Ha yüzünü dönüyor mu?
Ha, ben ondan öyle değil. Neyi?
Yüzünü dönüyor yani değil mi sonra?
Döndüm döndüm artık.
İyi, iyi.
bir
Sonunda.
Döndüm yüzüme.
sonraki klipte yukarıdan sallandıracağız mikrofonu.
Sonun.
Sibelcan.
Ha, yukarıdan gelecek böyle.
Ar
İyi yüzünü döndün ya, doğru yolu buldum bence. Az önce fi, fizi fiziğiyle gündem olmaya çalıştı az önce.
Arkadan eko yapacak yalnız. <laughs>
Şimdi sesiyle olacak.
Şu an sesimle ön planda olmak istiyorum.
Evet.
Ağlamadım.
Nasıl görünüyorum? Yüzüm görünmüyor değil mi burada?
Kameramıza biraz kibar davranır mısınız Metin Bey?
Herhangi bir problem var mı?
Lütfen ya, adam meslek icra ediyor.
Başka bir şey yok mu?
Ertuğrul sana kabalık yaptın mı?
Sesi de çıkmıyor.
Vay güzel hemen.
Hiç ya konuşmuyor, özelliği o yani.
Sağ solu var mı bunun?
Var. R sağ oluyor.
Right.
Ha, left right. Okay. İngilizce mi?
Oğlum ben böyle hayal etmemiştim ya. Dansçı kızlar falan böyle. İsmail Y K klibi gibi bir şey düşünüyordum. Bizi getirdiğin ortama bak.
<laughs> İsmail Y K değil de senin derin monta bir gözlük takarsak Cankan olabiliriz herhalde.
Soner.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Evet.
Kendini duyuyor musun?
Hmm.
Kendi mi? Yani şeyden duymuyorum. Kulaklıktan bir şey duymuyorum şu an. Kendimi duymuyorum.
Bizi duyuyor musun?
Deprem oluyor zannettim. Neyle salladım ben?
Abi.
Evet, şu an kendimi duyuyorum.
Şu an nasıl?
Oha, çok iyi ya.
Tamam.
Oo. Ses çok güzel.
Kendine ya sesi
Telefonum çalıyor değil mi?
Onu duyuyorsun değil mi?
Telefonu duydum şu an.
sıfır yetmiş beş.
Efendim abi.
Ee, Metin bu gelmiş de elime, yalnız içinde conta yok abi bunun.
He, contasız.
Bir de bu senin attığın resimden farklı gibi duruyor ya.
Adama conta verin.
He, o zaman abi altı ileri D S G ileri o yedi ileri lazım. Kendim olmak isterim yani.
Telefon çalıyor.
Yok.
Efendim abi.
Abi şimdi iki tane sıfır yetmiş beş çıkmış bundan.
Çekilemeyen vlog.
Tamam mı?
Tamam.
Ha.
Tamam.
Bunda çift adaptör mü kullanılır, tek adaptör mü abi?
Abi tek adaptör, kablo ince olduğu için kalınlaştırmak adına iki kabloyu çıkarmış eleman.
İki kabloyu çıkartmayı istemiş.
Tamam ben.
He he.
Şimdi o zaman şöyle bir durumda kırmızıyı kırmızıya sıfır yetmiş beşin beyazı beyaza mı muhalif?
Ne diyoruz abi? Ne
Aynen öyle abi.
Havalar beklemediği yerden seni yakalar sorular.
Duyuyorsun kendini.
Yani fena değil.
Müziğin altında mı kaldı vokal?
Biraz.
Müziği kısalım mı?
Biraz. Oradan dinleyemiyoruz mu?
Şu an kaydetmedik. Biz sen kendin duy diye.
Hmm. <clears throat> Biraz altta kaldı bu. Hani pes dedin, bir önce pes sonra tiz değil mi?
Ama pesten okudun. Ondan dolayı. Ya şu an kaydetmiyoruz. Kendini bir dene diye.
Tamam. Tizden okuyayım bir de.
Adam havaya girdi ya.
<laughs>
Niye bozuyorsun
Bir
Girdi bir anda
ya?
de tizden okuyayım bir de.
ses. <laughs> Tamam oku hadi.
Tamam. İkinciyi tizden gireyim. AHŞAP masada, AHŞAP masada.
Çıkıyor oraya.
Şimdi
Yavaşla
Çıkıyor.
Adam nasıl?
Çıkıyor.
bir şey anlaşılmıyor değil mi şu an burada ben söyleyince çok saçma geliyor.
Evet.
Ama burada çok güzel oluyor.
Dinleyelim mi?
Hadi dinleyelim.
Dinleyelim ya.
Kaydettiniz mi? Karşımıza geçip bizi izlediler. AHŞAP masada, AHŞAP masada.
Yapmayı unutmayın.
Hey. Biraz açabiliriz abi. Biraz açabiliriz abi.
Vokali mi?
Vokali.
Orayı almazsan olmuyor. Büyüsü bozuluyor.
Yüksek daha iyi.
Söyle be kardeş. Tamam mı?
Daha iyi.
Söyle be kardeş.
Ben şu an...
Kısıla
AHŞAP masada, AHŞAP masada. Gaza gelmek böyle bir şey olsa gerek.
Buradan açalım. Şeye. Oradan bir on desibel kısabiliriz abi.
AHŞAP masada, AHŞAP
Şey, alt.
Abi arkadan hepsini tek tek bulmamız lazım.
masada.
Geliyor abi, bir tane daha alalım.
Onu da yapmak lazım. Metin.
Güzel mi?
Şuraya geçebiliyor mu Metin?
Geliyor.
Metin şuraya geçebiliyor mu?
Giriyorsun.
Kimileri kaçar, kimileri kovalar. Onu bunu dediler, yapamaz dediler. Nasıl coverladım ya? Olmayan şarkıyı coverladım ya. Böyle de bir şey yok bak.
Hayvan.
Arı kim düşürdü bu hale, kim bizi vay be.
Oha.
<laughs> Bağlama dile geldi anasını satayım.
Kendini de mi çaldı?
Ee,
Ben böyle anlayışa tükürüm vay be. Yalnız böyle çıplak ses de o bir boka benzemez.
Soner sen de söylesen.
Orada arkaya şey müziği koymamız lazım.
Bence bence bir kere Soner söyleyebilir mi?
Ay ben
Vay be.
Soner söylesin bir kere.
ben hiç söyleyemem.
Soner kardeş tamam şey söyle ama.
Lütfen. Rica ediyoruz ama.
En sevdiğin şarkıyı söyle.
En sevdiğim şarkı hangisi
Çiçeğim
Mini mini mini
lan?
gelsene.
kuş konmuş.
<laughs> Yok oğlum.
Hadi.
Sen söyle.
Sabah gece yarısı sensizim üşüyorum.
O aynı şarkı değil lan. O bu şarkı mıydı?
Tabii canım. Çiçeğim gelsene.
He. <laughs>
Çiçeğim gelsene.
Titanic yapın. <laughs>
Çiçeğim sevsene.
Çiçeğim sensene yine bana eskisi gibi.
Yine bana.
Sen tatlımsın. <laughs> Söylesene oğlum.
Oğlum ben söyleyemem ya.
Farkındayız işte, o yüzden söyletiyorsun. Sen tatlımsın desene.
Oğlum moralim düzeltmen için arabanın şarkı.
Çiçeğim gelsene. Çiçeğim sevsene.
Yine bana eskisi gibi.
Metin söyleyerek girdi.
Sen tatlımsın desene.
Ana vokal gibi. Diğerleri alttan böyle sağlı sollu sana gelecek abi azar azar.
Fark ediyor. Tamam.
Geliyor. Evet.
Kimi izlediler ahşap masada, ahşap masada.
Kardeş.
Ben burada ahşap masada.
Ya zaten bir şey bak bu mikrofon ta oradaki çıtırtıyı bile alıyor. Ee, kondenser mikrofon direkt
Tamam o zaman.
Görüntü olarak dedi bunu.
ortam ortam mikrofonu. Ha görüntü mi? Ha tamam.
Sen rahat söyleyemezsin, bu tarafa da geçebilirsin.
Yok yok <laughs> onlar değil. Herkes sesini alıyor yani.
Tamam o zaman.
Evet.
Orada Onur sesi onu da alır.
Tamam.
Söylerken şöyle eğilir mi? Ahşap masada diye.
Am pik.
Ne?
Ahşap masada.
Ahşap masada.
Ahşap masada.
Onu unuttuk.
Evet unuttuk.
İki kere, iki kere.
Ya biz hep kırmızı gül koyabilir miyiz şuraya?
Ondan sonra ikili var.
Yok
Abi
Hepimiz
yok şeyi şey
o,
dururuz ya.
yapalım.
oraya neler koyar
Ee, ahşap masada
Askerlik anısında
sen merak etme.
ahşap masada diye onu söyleyelim.
var ya, şöyle yere gül atıyorlar ikisi bir beraber
Tamam.
Birinci kısımdaki ahşap masada söylemiyoruz mu?
bakıyor.
Ee, yok ikisini de söylüyoruz abi. Ahşap masada, ahşap masada diye.
Tamam da bundan
Bir de bir, bir de
Şarkıyı aç.
önce bundan önce bir tane daha var evet tek.
tek tek oluyor, onu diyorsun.
Ha yok, o, bu finale finale geliyoruz zaten.
Onu söylemiyoruz. Tamam. Tamam o zaman.
Solaya geçiyor. Orada bir
Ahşap masada, ahşap masada.
Ahşap masada. Ben unuttum.
Ne yok?
olsun.
Ahşap masadaydım. Geri çekildim o sırada.
Bir daha.
Tam ahşap derken şapına girdim.
Sıkıntı yok. Bir daha geliyor.
Ahşap masada.
Ahşap masada, ahşap masada.
İyi gibi sanki bu.
Oldu oldu.
Soner şey yap. Ahşap masada, ahşap masada. Masada, ahşap masada.
Değil de bir, bir tane daha vuruyorsun orada.
Tamam anladım, orada bir tane fazla geçiyor. Bölüyor.
Aynen.
Ölçü içinde geçiyor. Ahşap masada, ahşap masada.
Uzun uğraşlar sonucunda videomuzu tamamladık. Jenerik müziğimiz hazır. Yakında klibimiz yayına girecek. Videomuzu izleyip yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olun bir zahmet. Görüşmek üzere. AHŞAP masada, AHŞAP masada.